Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mutfakta çok lezzetli fırın sütlaçlar hazırlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi yarım su bardağından biraz fazla pirincim vardı. Güzelce yıkadım. Şimdi üzerine iki bardak kaynatmış olduğum suyumu döküyorum. Ve güzelce pirinçlerim yumuşayana dek, uzayana dek pişiriyorum. Şöyle iki su bardağı pirinci, iki su bardağı suyu yarım su bardağından biraz fazla pirincimin içerisine aldım. Şimdi ocağımızın üzerine götürüp pişirmeye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi ocağımın üzerine aldım ve pirinçlerim güzelce şişmeye başladı. Biz bu esnada e, pirinç unlu karışımı hazırlayalım. Bir cam kasemiz içerisine soğuk süt, bir su bardağı, özellikle soğuk süt olması gerekiyor. iki yemek kaşığı pirinç unu veya nişasta da olabilir. Benim elimde pirinç unu vardı. Bir adet de yumurta sarımız var. Onu ekliyorum. Ve bu karışımı güzelce çırpıyorum. Homojen bir kıvam alana dek çırpacağız. Şu şekilde. En son kaynayan sütümüzün içerisine kıvamını buldurmak amaçlı bırakacağız. Bir pakette kabartma tozumuzu şöyle içerisine bırakıyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. Güzelce karışımı hazırladık ve çırptık. Şimdi ne yapıyoruz? Pirinçlerimizin içerisine, pirinçlerimiz de pişti. Sütümüzü alıyoruz. Pirinçlerimiz gördüğünüz gibi bayağı güzel pişti. Bu aşamada sütle de biraz daha pişeceği için içerisine ben biraz fazla pirinç koydum. iki litre sütten yapacağım ama ben size bir litre tarifini veriyorum tam. Yazacağım da info box'a. Pirinçlerimiz tam olarak istediğimiz gibi şişti. Pişen pirinçlerimizin üzerine şöyle ilk etapta bir litre sütümü koyuyorum ve güzelce karıştırmaya devam ediyoruz. Şöyle biraz da pirinçlerimiz sütle pişecek. Pirinci biraz fazla eklediğimiz için şöyle tam iki litre değil ama bir buçuk litre süt ekliyorum üzerine. bir litre koymuştum, yarım litre daha koydum. Bu şekilde de daha güzelce pişmesini bekliyoruz. Sütümüzü koyduktan sonra bir su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Tamamen damak zevkine göre şekerini arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Ama bir su bardağı idealdir bu tarifte. Şimdi kaynaması için üzerini kapatabiliriz. Güzelce sütümüzün içerisinde pirinçlerimiz ve şekerimiz özleşti. E, pirinçlerin kıvamına baktım. Tam kıvamında şu an. E, bu aşamada hazırlamış olduğumuz pirinç unu, yumurta, vanilya karışımını döküyorum. İyice içerisine sıyırıyoruz.
Şöyle ve hızlı hızlı karıştırmaya devam ediyoruz. Şu şekilde kıvamını bulduruyoruz. Güzelce pişirmeye devam ediyoruz. Biraz şimdi kıvamını bulacak pirinç unuyla. Sonrasında altını kapatıp fırında pişirmeye geçeceğiz. Şu an tam istediğim kıvama geldi. Biraz da fırında pişerken de koyulaşacak. Biliyorsunuz beklerken de koyulaşıyor. Çok katı olmasını istemediğimiz için fazla nişasta veya pirinç unu eklemesi yapmıyoruz. Evet, şimdi doldurmaya başladık. Şöyle karıştırarak zeminden pirinç taneleriyle birlikte alarak yapıyoruz bu işlemi ki sonda pirinç taneleri fazla kalmasın. O yüzden her, e, kepçeyi daldırdığımızda tenceremizin içerisine o pirinç tanelerinden almaya özen gösteriyoruz ki eşit miktarda yayılma olsun. Kaselerinde çok fazla doldurmanızı istemem, taşabilir. Sütlaçlarımızı hazırladık. Oldukça bereketli oldu. Ee, yaklaşık altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir adet sütlacımız çıktı. Şimdi fırında pişirmek üzere fırın tepsisine alıyoruz. Fırın tepsimin içerisine hepsini aldım. Sadece bir adet, e, fırın sütlacım sığmadı. Onu da o şekilde tüketiriz. Sıkıntı değil. Şimdi şu şekilde hazırlamış olduğum içme suyunu tepsimin içerisine döküyorum. Ve sonra fırında pişirmeye alacağım. Evet, fırın sütlaçlarımız hazır. Fırından çıktı. O kadar güzel gözüküyor ki şöyle yakından sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem parlak hem de çok tatlı bir görüntüsü var. İsterseniz üzerine fındık, isterseniz, e, çilek veya farklı bir meyveyle de süsleme yapabilirsiniz. Ben bugün, e, fındık kullanmak istedim. Sizler de arzunuza göre evinizde ne varsa cevizle, çilekle dediğim gibi süslemeler yapabilirsiniz ama sütlaca fındık çok yakışıyor. Şöyle. Sütlaçlarımız hazır. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmuyoruz. Tekrardan güzel tariflerle görüşmek dileğiyle diyorum. Şimdi iç kısmını sizlerle paylaşıyorum. Bakın ne koyu ne de duru. Biraz daha biliyorsunuz soğudukça sütlaç bir tık daha koyulaşıyor. Şu an tam istediğim kıvamda. İsterseniz nişastayla, isterseniz pirinç unuyla da yapabilirsiniz. Deneyeceklere afiyet olsun.